Cumhuriyet Halk Partisi'nde başlatılmış olan ve artık orada da alışkanlık haline geldiği bilinen olağanüstü kongre talepleri 1 Kasım seçimleri gecesinden itibaren Milliyetçi Hareket Partisi'nde bazı şahsiyetler tarafından gündeme getirilmiştir. Bunların demokratik hakkıdır. Tüzüğe göre şartları yerine getirmek için gayret gösterebilirler. Daha çıkacak olan adaylar olduğu kanaatindeyim. Şu an 13 arkadaşımız genel başkanlığa talip olmuştur. Bunlardan bir tanesi zaten aday olma imkanı yoktur. Çünkü ihraç edilmiştir. Davası Yargıtay'dadır. Yargıtay sonuçlanıncaya kadar üyelik özelliği taşımamaktadır. Öte yandan bazıları ise gündeme gelmiştir ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni CHP'leştirme gibi bir kötü alışkanlığı partimizde de yaşatmak istemektedir. Bunların içerisinde birisi vardır ki gelecekte hep beraber göreceksiniz. Fethullah Gülen Hareketi'nin siyasi figürü olarak MHP'de görevlendirilme meselesidir. Bu da ne ona ne de bir başkasına fayda getirmez. Herkes aklının başına alsın. Hadi bakalım.
Müsaade.